Dinimiz İslam'dır. Dinimiz KUR'AN ve sünnet çerçevesindeki hükümlerle Rabbimiz tarafından, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bizlere lütfedilmiştir. Dolayısıyla bunun dışında dinde olmayan şeylere itibar etmemek gerekir. Tabii bunun ne zararı olabilir? Mesela birisi dese ki, öylesine söylüyorum, işte sen yüz rekat namaz kılacaksın. İşte şöyle sevaptır, böyle sevaptır diyor ama Peygamberimizin böyle bir uygulaması yok. Falan gece kılacaksın, filanca gece kılacaksın. İşte şöyle sevabı var, böyle sevabı var. Öyle oluyor ki sen onu falanca ya da filanca gece kılmadığı zaman sanki kendinde bir eksiklik hissediyorsun. Halbuki İslam böyle bir şey emretmemiş. Dolayısıyla İslam'ın emretmediği bir şey konusunda kişi onu yapmadığı zaman efendim eksiklik hissedebiliyorsa bu bidattır. Ama kişi yüz rekat namaz kılacakmış, kılsın, sevaptır değil mi? Yani fazla namaz göz çıkarmaz Allah'ın izniyle, sevaptır. İstediği kadar kılsın ama birilerine sen de kılacaksın, bak kılmazsan şöyledir böyledir diye e, dayatma gibi bir noktaya giderse, kişi de onu yapmadığı zaman bir eksiklik hissederse bu da bidat olmuş olur. Allah korusun, bu da tehlikelidir. Neticede dinimiz kolaydır. Ee, insan ancak bu kolaylıktan istifade etmesi lazım. Ama kolaylıktan istifade etmezse, işi biraz zorlaştırırsa işin altından çıkamaz.